Semiha niye ağlıyordu demin?
Kötü rüya görmüş. Susturdum, uyudu yine.
Ha.
Enise yenge.
Ha.
Kenan nasıl biri?
Resimlerden daha yakışıklı.
Öyle değil. Yani insan olarak.
Müthiş.
Konuştunuz mu hiç?
Aa, tabii canım. Bütün gece sohbet ettik.
Ya. Dizilerde oynayacak mıymış sordunuz mu? Bence oynamasın. O müziğini yapsın.
Bir daha görünce söylerim. Aa, telesekretere mesaj gelmiş.
Ben Nazım. Aradım, ulaşamadım. İyi geceler.
Nazım aramış, niye açmadın?
Semiha'yı yıkıyordum, duymadım.
Allah Allah, Allah Allah. Ne yabani şeysin sen? Hadi yüz yüze geldiğinde dilin tutuluyor. İnsan telefonda da konuşmaz mı nişanlısıyla? Bu gidişle kalacak başımıza.
Şarkı çaldı mı size?
Lamia!
Merak ettim.
Kasıntı. Çalar mı hiç? İnsan dostlar arasında iki tıngırdatı verir. Alçak dağları ben yarattım havalarında. Sanki bilmiyoruz sümüklü zamanlarını. Yalın ayak başı kabak koşturuyordu bağlarda. Adam oldu şimdi.
Herkes bir zamanlar çocuktu amca. Ne güzel yetiştirmiş işte kendini. Bence büyük başarı.
Sen niye her lafın içindesin Lamia? Git yat hadi. Sabah erken kalkacaksın.
Biliyorum. İyi geceler.
Hadi biz de yatalım.